Baba mesleğini kadın başına ilerletti. Elazığ merkeze bağlı Bölüklü köyünde annesiyle birlikte yaşayan Kezban Acar, üç koloni ile başladığı işini bir yılda büyüterek otuz koloniye ulaştı.
Sırlama ve yavruları çok zaten.
Babası vefat ettikten sonra babasından gördüğü teknikler ve çevresinden edindiği bilgilerle bu işe gönül veren Acar, bir yandan işini büyütürken diğer yandan da ürettiği balları vefat eden babasının hayrına ücretsiz dağıtıyor.
Ama arılar benim için çok bambaşka bir dünya. Arıya e, gönül vermemin sebebi de şuydu. Geçim için almadım ben bunu. Babamın rahatsızlığından dolayı e, babama ilaç yapıyordum. E, balın içine limon sıkıyordum. Babam bundan bir şifa buluyordu. Ve ben bu koloniyi e, babam rahatsızken babamla bir sohbet amaçlı böyle konuşuyorduk. Baba dedim, hani biz zaten arı malzememiz var. Biz kendimize arı alsak olur mu dedi. Kızım alalım üç koloni. Oldu ki babamın ömrü yetmedi. Babam o kışın vefat etti. Bahar oldu. Biz tekrar e, baharda ben kendim bütçemle üç tane koloni aldım kendime. Orada çalışmaya başladım. Ve o kolonilerim arttı yani. Şu an iki yıl, e, ikinci yılım arıcılıkta otuz kolonim var.
Acar ayrıca bu işi severek yaptığını dile getirdi.
Arı çalışmam çok güzel, çok severek yaptığım bir iş. E, ve bal üretimim güzel. Orada kazandığım balı e, hastalara dağıtıyorum. E, oldu ki balı almaya gücü yetmeyen insanlara dağıtıyorum. Fazla olan balımı satıyorum, kendi geçimime ek gelir yapıyorum. Güzel gidiyor. Çalışmamdan çok memnunum. Arılarımı çok severek yaptığım bir iş. Koloninin içinde çok severek çalışıyorum. Kendi mantığımla çalışıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Yani severek yapılan bir iş.
Elazığ Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Fırat Canbaş ise Elazığ'daki arıcılık hakkında bilgiler aktardı.
Bölgemizde yirmi dört Ocak'ta olan deprem afeti ve daha sonrasında da ülkemiz dahil dünya genelinde görülen pandemi hastalığıyla beraber oluşan olumsuzluklara rağmen bölgemizdeki arıcılar e, üretim faaliyetlerini Ocak ayı itibariyle başlatıp bugünümüze kadar getirdiler. Şu anda bölgemizde bal hasatı e, çalışmaları başladı. Takriben Ağustos on beşe kadar da bu faaliyetler devam edecektir. E, bölgemizdeki e, bu yılki rekolte beklentimiz kovan başına altı ila sekiz kilogram civarında maalesef. Geçen yıl bu rekoltemiz yaklaşık kovan başına on on iki kilogramdı. E, hava şartlarının olumsuz gelişmesinden dolayı maalesef böyle bir düşüş gerçekleşti. Geçen yıl e, toplamda bölgede üretilen bal miktarı e, yedi yüz elli ila bin ton civarındaydı. Bu yıl ise beş yüz ton civarında olması beklenilmektedir.